Kariyerime P&G'de başladım. Orada ilk işim finansman yöneticiliğiydi. Benim şansım P&G'de o zamanlar, sanırım hala öyledir, çok genç insanlara, tecrübesi sınırlı olan insanlara büyük sorumluluklar vermeleriydi. O sorumlulukla kendinizi çok hızlı şekilde hem liderlik özellikleriniz hem de teknik bilgi açısından ilerletebiliyorsunuz. Ben finansman yöneticiliği yaptıktan çok kısa bir süre sonra ek olarak finansal analiz yöneticiliğini de aldım ve böylece 10 yıllık P&G kariyerimin ilk adımlarını bu şekilde atmış oldum. Mutfakların hepsini seviyorum ve aslında deneysel olarak da yeni tatlar tatmaya çok meraklıyım. Ama özellikle Vietnam ve Tay mutfağına bayılırım. Kendimi ödüllendirmek istediğim zaman bu mutfaktan birini seçerim. Kitaplarda da çok fazla ayrım yapmam. Çok meraklı ve tutkulu bir okuyucuyum. Ama özellikle tarih ve biyografi kitaplarına çok merakım var. Bunun dışında 20. yüzyıl romanlarına da ayrı bir ilgi duymaktayım. Gençlere vereceğim en büyük tavsiye iş hayatları için tabii, yaptıkları işi ve ortamı sevmeleri. Eğer bunu sevemiyorlarsa başka yerlere kendilerini kanalize etmeleri. Başka türlü bir başarı düşünemiyorum. Aynı zamanda çalıştığı insanlar, insanları çok etkilemekte. Orada da seçici olmaya davet ediyorum. Kendimle ilgili bir hayalden ziyade dünya için bir hayalim var. Dünyanın daha yaşanılabilir, sorunlarından arınmış bir gezegen olmasını arzu ediyorum, hayal ediyorum. Bunu da sadece insanın başarabileceğini düşünüyorum. Ve bu anlamda insanın bu bilince gelmesi ve kontrolü eline almasını hayal ediyorum.